Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Samet Hocan. Bugün seninle birlikte 7. sınıf matematik dersinde tam sayılarla işlemler ünitesinde çıkarma işlemi ile ilgili soru çözümüne geçiyoruz. Bir önceki 7. sınıf matematik YouTube videomda çıkarma işleminin nasıl yapıldığını bahsetmiştim. Şimdi onlarla ilgili farklı örnekleri bu videomuzda çözelim. İlk örneğimle başlıyorum. Aşağıda verilen şemalarda işlem sırasını takip ederek boş bırakılan kutucukları doldurunuz. Burada eksi 12 sayısıyla artı 21 sayısını birbirinden çıkartacağım. Soru işaretiyle belirttiğim kısmı bulacağım. Yapalım. Çıkarma işleminde nasıl yapıyorduk? Birinci eksilenimi aynen yazıyordum. Çıkarma işlemini toplama işlemine dönüştürüyordum. Artı çıkan sayımın işareti pozitifse negatife dönüştürüyordum. Eksi 21 oldu. Şimdi bu toplama işlemini yapacak olursam bu tam sayılarım aynı işaretli oldukları için ortak işareti koyuyorum. 12 ile 21'i toplarsam cevabım 33 olacaktır. Soru işaretini eksi 33 olarak bulduk. Daha sonra eksi 33 sayısı ile artı 7 sayısını toplamamı istemiş. Toplama işlemini yapıyoruz. Artı 7. Toplama işlemine baktığım zaman farklı işaretli tam sayıları topluyorum. Farklı işaretleri tam sayıları toplarken mutlak değerce büyük olan işareti yani eksi 33'ün işaretini alacak. Burada işaretim negatif oldu. Büyük sayıdan yani 33'ten de 7'yi çıkartırsam eksi 26 sonucunu elde ediyorum. Evet, ilk sorumuzu bu şekilde tamamladık. Diğer etkinliğimize geçelim. Artı 13 sayısıyla eksi 6 sayısını toplamamı istiyor. Direkt şekil üzerinden yapalım. Uzun uzun yazmayalım. Farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerine bakıyorum. 13'ün mutlak değeri daha büyük. Sonucum pozitif olacak. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardım. 7 kaldı. 13 eksi 6'dan 7 olacak. Sonra çıkarma işlemi yapacağım. Artı 7'den eksi 13'ü çıkartacağım. Çıkarma işlemi yapılırken ne yapıyorduk? Toplamaya dönüştürüyorduk. Eksilenimi yani ilk sayımı aynen yazıyorum. Artı 7 artı, bakın şuradaki çıkarma işlemini toplamaya dönüştürdüm. Çıkan sayımın ise işaretini ne yapıyorduk? Değiştiriyorduk. Negatifse pozitif yapıyorduk. Toplama işlemi gayet kolaydı. Aynı işaretli tam sayıları topluyorsam ortak işaretimi koyuyorum. 7 ile 13'ü toplarsam artı 20'ye eşit oldu. Cevabımız artı 20'dir diyoruz. Bir örnek daha yapalım bu konuyla ilgili. Eksi 23'ten eksi 13'ü çıkarmamı istiyor. Hemen sağ tarafında ne yapalım? Önce toplama işlemine dönüştürelim. Eksilenimi birinci tam sayımı aynen yazıyorum. Artı, evet, eksileni yazdıktan sonra çıkarma işlemini toplamaya dönüştürdük. Çıkanımın işaretini değiştiriyorum. Eksi 13 sayısını artı 13 olarak yazdım.
Toplama işleminde farklı işaretli tam sayıların toplama işlemi yapılırken mutlak değerce büyük olan işareti yani eksi 23'ün eksisini koyduk. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartırsam eksi 10 cevabını buluyorum. Buradaki soru işaretim eksi 10 oldu. Daha sonra eksi 10 ile eksi 17'yi çıkarmamı istiyor. Yine toplamaya dönüştürelim. Eksi 10'u aynen yazdım. Artı ikinci ifademi yani çıkanımın işaretini değiştiriyorum. Toplama işleminde farklı işaretlilerde mutlak değerce büyük olan işaretini koyduk. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartırsam da artı 7 cevabını buluyorum. Çıkarma işlemini bu şekilde yapıyoruz. Farklı örneklerimize geçelim. Evet, böyle bir örneğimiz var. Aşağıda verilen kartların üzerindeki işlemlerin sonuçlarını bulalım. Balonlara yazınız demiş. Şimdi mor balonla başlayalım. Mor balonda çıkarma işlemi var. Birincisini aynen yazıyorum. Eksi 4 artı ikincisinin işaretini değiştiriyordum. Eksi 3'tü, artı 3 olarak yazıyorum. Farklı işaretlerde toplarken mutlak değerce büyük olan işaretini yazdım. Eksi, büyük sayıdan küçük sayı çıkardım. Eksi 1. Balonun üzerine eksi 1'i yazalım. Geldik ikincisine. Eksi 1, eksi 3, eksi, eksi 4. Şimdi burada parantez kullanmamış ama biz parantez kullanarak yazarsak karıştırmayız. Eksi 1'i yazdım. Eksi, bakın bu eksi 3'ün işareti değil. Bu çıkarma işleminin eksisidir. 3'ün işareti artı 3'tür. Eksi, eksi 4 şeklinde yazılır. Evet, sorularda bunu dönüşümünü bizim yapmamız gerekiyor. Şimdi burada soruyu çözerken şöyle yapabilirsiniz. Bunu sanki eksilenim bir tane, şu çıkanım iki taneymiş gibi düşünebilirim. Nasıl yani? Birincisini aynen yazdım. Eksi 1 artı. Şimdi eksiyle artı yan yana geldiği zaman dönüşüm yapıyordum. İkincisinin işaretini değiştirdim. Bakın burada yine çıkarma işlemi var. Bunu da artıya dönüştürdüm. Bunu artıya dönüştürüyorsam eksi 4'ün işaretini de artı 4 yapmam gerekiyor. Bütün işlemimi ne yaptım? Toplamaya dönüştürdüm. Sırasıyla toplayalım. Eksi 3 ile eksi 1'i toplarsam ortak işaretli, aynı işaretli oldukları için eksiği koydum. 1 ile 3'ü topladım. 4 artı artı 4. Bir pozitif, bir tam sayının hem negatifi hem de pozitifi varsa bunun sonucu neydi? 0'dı. Burası 0 oldu. Geldik mavi balonumuza. Mavi balonda eksi 8'den eksi 8'i çıkarmamızı istiyor. Birinci eksilerimi aynen yazdım. Artı ikinci eksilerimin işaretini değiştirdim. Az önceki olduğu gibi bir tam sayının hem pozitifi var hem negatifi var. Burası 0 oluyor diyoruz. Evet, geldik turuncu balonumuza. Burada çıkarma işlemlerini ne yapalım? Toplamaya dönüştürelim. Şu 8'in işareti artı 8 olarak buraya yazalım. Şimdi burayı düzenleyecek olursak birincisini aynen yazdım. Artı 10 artı şu çıkarma işlemini artıya dönüştürdüm. Artı 4'ü yazarken Toplamaya dönüştürdüğüm için işaretini değiştiriyorum. Eksi 4 artı, bakın buradaki çıkarma işlemini de değiştirelim. Artı 8'i de eksi 8 olarak yazıyorum. Hepsi toplama işlemi oldu. Şimdi toplama işlemini yapalım. Artı 10 ile eksi 4'ü toplayacağım. Farklı işaretli oldukları için mutlak değerce büyük olan işaretini, yani onun işaretini koyduk. 10'dan 4 çıkarsa 6 kalır. Daha sonra artı 6 ile eksi 8'i toplayacağım. Eşittir diyelim. Mutlak değerce büyük olan 8. O zaman işaretim negatif olacak. 8'den 6 çıkarsa da 2 kalır. Sonucumuz eksi 2 olacaktır diyoruz. Verilen işlemlerin sonuçlarını balonların üzerine yazdık. Bir sonraki örneğimle devam edelim. Evet, geldik 6. sorumuza. Aşağıda iki sepet içerisinde üzerinde tam sayıların yazılı olduğu toplar verilmiştir. Her bir sepetten bir tane top çekiliyor ve aşağıdaki işlemin yerine konuluyor. Birinci sepetten çekilen top eksi ikinci çekilen sepetten çekilen top. İşlemin sonucu en az K, en çok L ise L eksi K'yı bize sormuş. Şimdi işlemin sonucunun en az ve en çok olmasını istiyor. Birinci sepette çekmiş olduğum sayıyı negatif seçmeliyim. Çünkü birinci sepette çekmiş olduğum topun negatif seçersem burası eksi olur. Şimdi sayımın kaç çektiğini bilmiyorum. Sayı üzerinde yorum yapıyorum. Çıkarma işlemini ben toplama işlemine dönüştürüyorum. Artı ikincisini pozitif seçmeliyim ki toplama işlemine dönüştürdüğüm zaman negatif olsun. İki sayım da negatif olursa en az değerini alır diyoruz. Birinci sepetten negatiflere bakıyorum. Eksi 8 var, eksi 6 var. Eksi 8 daha küçük olduğu için eksi 8'i seçtim. Eksi ikinci toptan da, ikinci kaptan da pozitif olanı, yani artı 12'yi seçiyorum. Eğer eksi 1 ya da eksi 5'i seçseydim toplama işlemine dönüştürülürken bunlar pozitif olacaktı ve sayım büyüyecekti. Ama benim sayımın en az olmasını istiyorum. Bu değerim k sayıma eşit olacak. Bu işlemi yapalım. Birinciyi aynen yazdım. Artı ikinciye işaretini değiştirdim. Aynı işaretli tam sayıları toplarken ortak işareti koyduk. 8 ile 12'yi toplarsak eksi 20 olacak. Bu en az değerim k'yı bulduk. Şimdi en büyük değerime, en çok değerime bakacağım. Bu çıkarma işleminde en büyük değeri bulabilmem için birincisini pozitif, ikincisini negatif seçmeliyim. Çünkü çıkarma işleminde toplamaya dönüştürürken burası artı olacak ve burası toplamaya dönüştürülürken pozitif olduğu zaman artı olduğu için toplama işleminin işareti, burası da işareti değişecek, pozitif olacak. Burayı negatif seçmeliyim. Burayı pozitif seçmem gerekiyor. Birinci kapa baktığım zaman pozitif olan bir tane tam sayım var. O da 10.
Eksi ikinci kabımda eksi 1'i mi seçeceğim, eksi 5'i mi seçeceğim? Bunlar pozitif olacağı için burası artı 1 olacak. Burası da artı 5 olacak. O zaman artı 5'i seçersem değerim daha büyük olacaktır. Şimdi dönüşüm yaptıktan sonraki değerlerini buraya yazdık. Dönüşüm yapmadan önceki değerim neydi? Eksi 5'ti. Artı 5 sayısı için söylüyorum. Şimdi birincisini aynen yazdım. Artı 10 artı dönüşüm yapıyorum. Eksiyi neye dönüştürmeliyim? Çıkarmayı toplamaya dönüştürürken artıya dönüştürmem gerekiyor. 10 ile 5'i toplarsam aynı işaretli oldukları için 15 cevabını veriyorum. L'yi de 15 olarak bulduk. Daha sonra L'den K'yı çıkarmamı istiyor. Bunu yazalım. Artı 15 eksi K'yı da eksi 20 olarak bulmuştuk. Eksi 20 diyelim. Toplamaya dönüştürüyorum. Birincisini aynen yazdım. Artı ikincisinin işaretini değiştiriyorum. Aynı işaretli oldukları için ortak işareti koydum. 20 ile 15'i toplarsam 35 cevabını elde ederim. Evet, güzel bir soruydu. Diğer bir örneğimizle devam edelim. Geldik diğer bir örneğime. Aşağıdaki işlemleri sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Tam sayılarla çıkarma işleminde sayı doğrusunda gösterebilmem için ne yapıyorum? Sayılarımı toplama işlemine dönüştürüyorum. Birincisini aynen yazdım. Artı ikincisinin işaretini değiştiriyorum. Negatifti, pozitif oldu. Şimdi sayı doğrusunu çizelim. Tam sayılarla toplama işlemini sayı doğrusunda göstermiştik. Burası 0 başlangıç noktamız olsun. Eksi 5'i önce göstereceğim. İşaretim eksi olduğu için sola gidiyorum. 5 birim. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 ve eksi 5. 0 başlangıç noktasından eksi 5 noktasına geldim. Daha sonra eksi 5 noktasından rengimi değiştirelim. Daha belirgin olsun. 2 birim artı 2 olduğu için sağ tarafa 2 birim gideceğim. 2 birim gidersem 3 noktasına geldim. Daha sonra gelmiş olduğum noktayı sıfırdan gösteriyorum. Bunu sayı doğrusunun alt kısmından yapıyorum. Tabi bunun bir çıkarma işlemi olduğunu belirtmek için eksi 5 eksi eksi 2 şeklinde sonucumuza eksi 3 yazıyoruz. Gayet kolay bir kısım. Bununla ilgili bir örnek daha yapalım. Artı 2'den artı 6'yı çıkarmamı istiyor. Önce toplamaya dönüştürelim. Birincisini aynen yazdım. Artı ikincisinin işaretini değiştiriyorum. Eksi 6. Şimdi sayı doğrusunu çizelim. 0 başlangıç noktasından başlıyorum. Artı 2 dediği için 2 birim sağa gidiyorum. Artı 1, artı 2. 0'dan 2 noktasına geldim. Rengimi değiştirelim. Daha sonra eksi 6 birim nereye gideceğim? Sola, negatif olduğu için. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim sola geldim. Sonucumu göstermek için 0 başlangıç noktasından sayıma sayı doğrusunun alt kısmından ne yapıyorum? Ok işareti çiziyorum. Ve bunun bir çıkarma işlemi olduğunu belirtmek için ise sayı doğrumun alt kısmına sonucumu bu şekilde yazıyorum. Tam sayılarla çıkarma işleminin sayı doğrusunda gösterimi bu kadar kolay. Toplamaya dönüştürüyorsunuz. Toplama işleminde sayı doğrusunda nasıl gösterildiğini tam sayılarla toplama işlemi konu anlatımında anlatmıştık. Eğer orada eksiğiniz varsa o videoyu izleyebilirsiniz. Daha farklı örneklerimize geçelim. Evet, geldik sayma pullarında tam sayılarla çıkarma işlemini sayma pullarıyla nasıl modelliyorduk? Şimdi birinci örneğimle başlıyorum. Artı 5 eksi artı 3'ü modellememizi istemiş ve bize kutucukları hazır olarak vermiş. Şimdi bütün tam sayılarla çıkarma işleminde modelleme sorularında ilk önce eksileni birinci kutucuğa çizilir. Birinci kutucuğa eksilenimiz artı 5 olduğu için 5 tane pozitif sayma pulunu çiziyorum. Bunu çizdik. Buraya eksilen yazalım. Tabi siz yazılıda buraya eksilen yazmanıza gerek yok. Ben konu anlatım kısmında daha akılda kalıcı olsun diye ilk kutucuğa eksilenimi çiziyorum. Daha sonra çıkan sayınıza bakıyorsunuz. Burası çıkan sayım. Çıkan sayımın miktarı eğer eksilenimin içerisinde varsa bunu çıkartıyoruz. Burada var mı? Evet, 3 tane pozitif sayma pulum var. 3 tane pozitif sayma pulunu çiziyorum. Daha sonra bunları bu kutucuğun içerisinden çıktığını ifade etmek amacıyla şöyle ok işaretini çiziyorum. Peki 3 tane pozitif sayma pulunu çıkartırsam geriye ne kalacak? 2 tane pozitif sayma pulu kalacak. Geriye kalan sayma pulları ise sizin sonucunuz olacak. Buraya da sonucu çiziyoruz. Bu eksilenin içerisinde çıkanın olduğu durumlar. Bazı durumlarda eksilenin içerisinde çıkanımız olmuyor. O gibi durumlarda ise nasıl yapıldığını şimdi bir örnekle size açıklayalım. Eksi 1 sayısından artı 2 sayısını çıkarmamı istiyor. Şimdi tam sayılarla çıkarma işleminin hepsinde olduğu gibi modellerken eksilenimi ilk kutucuğa her zaman çiziyorum. Bunu çizdik. Eksi 1. Bir tane negatif sayma pulu. İkinci kutucuğa ise çıkanım varsa bunu çıkartarak, yani az önceki yaptığımız örnekte çıkartarak yapıyoruz. Ama benim elimde iki tane pozitif sayma pulu yok. O zaman ben neyden yararlanacağım? 0 çiftinden yararlanacağım. Peki 0 çifti neydi? Bir tane pozitif sayma pulu, bir tane de negatif sayma pulu. Bunu Eklediğim zaman eksilenime herhangi bir değişiklik olmuyor. Çünkü bir artı bir eksi birbirini götürüyor ve 0 çiftini oluşturuyor. Burada iki tane pozitif sayma pulunu çıkartabilmem için iki tane pozitif, iki tane de negatif sayma pulunu ekliyorum. Şimdi bunlar eklediklerim. Bunlar daha sonradan dahil olduğu için şöyle ok işaretiyle belirtiyorum. Tabii ki eksilenimdeki bir tane eksi sayma pulunu da yazmayı ihmal etmiyorum. Şimdi baktığım zaman elimde artık iki tane pozitif sayma pulu var mı? Var. Bunları ne yapabilirim? Çıkartabilirim. Bunları çıkartalım. Şu şekilde çıkartıyoruz. Peki bunları çıkardığım zaman geriye ne kaldı? 3 tane negatif sayma pulu kaldı. Çıkarma işlemini yaptıktan sonra geriye kalan sayma pullarım benim sonucumu veriyor diyoruz. Eksilenin içerisinde olmayan sayma pullarını ekleme yaparak 0 çiftini ekleyerek işlemimizi yapıyoruz. Evet, sayma pullarıyla ilgili sorularımızın da çözümünü yaptık. Sayı doğrusunda gösterimini yaptık ve tam sayılarla çıkarma işlemini yaptık. Bu konuyla ilgili soru çözümlerimizi burada tamamlayalım. Tam sayılarla ilgili yine yeni nesil soru çözümü gelecek. Diğer videolarda görüşmek üzere.